Gümüşhane, Karadeniz bölgesinin Doğu Karadeniz bölümünde yer alan Türkiye'nin güzellikler dolu şehirlerindendir. Gümüşhane, doğal güzellikleri ve zengin flora çeşitliliği ile Türkiye'nin gözde doğa bölgelerinden biri olarak bilinir. Bu özel şehir, aynı zamanda endemik bitkilerin nadir bulunduğu bir bölge olarak da öne çıkıyor. Gümüşhane'nin doğal zenginliklerine ev sahipliği yapan bu endemik bitkiler, son dönemde bilim insanlarının ve doğa tutkunlarının ilgisini çekiyor.
Severiz biz Gümüşhane'yi, davul zurna çalar sevinci. Bir yanda türkü bir yanda halay, Gümüşhane bize cennet saray. Yollarında tarih akar sessiz, taşlar
Gümüşhane'de yetişen göbek elmasında hasat mevsimi başladı. Şeker hastalarının yiyebildiği yegane elmalardan birisi olan göbek elması, Gümüşhane'deki yirmi dört yerel elma çeşidinden sadece birisi.
Severiz biz Gümüşhane'yi, davul zurna çalar sevinci. Bir yanda türkü bir yanda halay, Gümüşhane bize cennet saray. Kemençe sesi yayılır uzaktan.
Adını bulunduğu köyün mahallesinden alan Karaca Mağarası, doğanın milyonlarca yıl uğraş vererek ortaya çıkardığı, sabırla nakşedilen, her noktasının aynı özenin gösterildiği muhteşem bir doğa harikasıdır.
Biz Gümüşhane'yi, davul zurna çalar sevinci. Bir yanda türkü bir yanda halay.
Türk konut mimarisinin bir parçası olan Gümüşhane konaklarının sanatsal yapısında doğal şartların olduğu kadar inanç, örf, adet, gelenek, kültür gibi sosyal şartlarında etkileri görülmektedir. Mimari üslubu, yapı malzemeleri, çatısı ve balkonlarıyla geçmişin zarif edasını günümüze taşımaktadır.
Kabaktepe Şehitliği, Gümüşhane Kürtün ilçesine bağlı Örümcek Ormanları'nın üstünde Yeşilköy köyünde iki bin altı yüz rakımda yer almaktadır. Şehitlik içerisinde yedi adet mezar bulunmaktadır. Mezarların doğusunda kare planlı mescit bulunmaktadır. Yazılı kaynaklara göre Kabaktepe, Birinci Dünya Savaşı'nda Türk ordusunun Kafkas Cephesi harekatı dahilinde savaş verdiği cephelerdendir. Verdikleri baskınla savaşın seyrini değiştiren yedi asker, biri yüzbaşı, altı askerin şehidimizin naaşının bulunduğu mezarlık ziyaret edilmekte ve anılmaktadır.
Zigana Tüneli ile Karaca Mağarası güzergahı üzerinde bulunan Torul Kalesi'nin bulunduğu tepenin zirvesine yapılan seyir terası, doksan metrekarelik alanı ve elli kişiyi aynı anda taşıyabilecek güçlendirilmiş cam platformuyla yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir.
Türkiye'de yaban keçilerinin en rahat gözlenebildiği şehirlerin başında gelen Gümüşhane, son yıllarda artan yaban keçisi nüfusuyla dikkat çekiyor. Yoğun av koruma faaliyetleri ve kaçak avcılığın neredeyse yok denecek kadar azalmasıyla birlikte insanlara daha az korkuyla yaklaşabilen kayaların usta tırmanıcısı yaban keçileri, Gümüşhane'nin doğasında serbestçe dolaşıyor.
Gümüşhanem bir cennet köşesi. Yaylasında esen rüzgar serin mi serin, bir başka güzel her mevsimi. Gümüşhaneliyiz biz, yüreklerde sevdayız. Dağlar taşlar hep şahit, burada hayat bir başka temiz.
Saklı cennetin gür sesi. Tomara, yetmiş dekarlık bir alana saltanatını kurup Gümüşhane'ye bin üç yüz seksen metre yükseklikten bakan Tomara Şelalesi, iki bin on bir yılında Tabiat Parkı olarak kabul edilmiştir. Kaynağını yeraltı sularından alan şelale, yaklaşık yirmi beş metre ve on beş metre yükseklikten gür ve görkemli bir şekilde çağlayıp yolculuğuna dar ve derin bir vadiye kıvrılarak devam etmektedir.
Yüreklerde sevdayız, dağlar taşlar hep şahit. Burada hayat bir başka temiz.
Karadeniz'in incisi, türkülere hep ilham veresi.
Gümüşhane'nin önemli ürünlerinden biri olan kuşburnunun hasadı tamamlanıyor. Marmelat ve reçelinin yanı sıra çay ve meyve suyu olarak da tüketilen kuşburnu, Türkiye'de en fazla Gümüşhane'de üretiliyor.
Biz biz yüreklerde sevdayız, dağlar taşlar hep şahit. Burada hayat bir başka temiz.
Gümüşhane'nin önemli turizm alanlarından biri olan Limni Gölü, iki bin on bir yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. iki bin yirmi beş metre yükseklikteki bu doğa harikası, yedi yüz yirmi dekarlık bir zümrüt vadisinin tam orta yerinde şehrin gürültüsünden kaçıp keyifli vakit geçirmek isteyen misafirlerine kapılarını açmaktadır. iki bin altı yüz otuz dekarlık bir alanı kaplıyor. Kürdüne on yedi kilometre uzaklıkta olan bu alanda Avrupa ve Kafkasların en boylu ve çaplı ladin ve göknarları bulunuyor. Ortalama dört yüz on yedi yaşına varan ağaçlar, dört asra şahitlik etmenin verdiği gururla dimdik yükseliyor. Gümüşhane pestili ve kömesi Türk Patent Enstitüsü tarafından tescillenmiştir. Köme halk arasında sucuğa benzetildiği için cevizli sucuk olarak adlandırılıyor. En az pestil kadar çok tüketilen cevizli sucuk, lezzetli olmasıyla da dikkat çekiyor. Sizleri Gümüşhane'nin doğal güzellikleriyle baş başa bırakıyoruz.
Gümüş dağlar ardında bir sevda var kalbimde. Altın değil gümüş parlar şehir benim gönlümde. Sevdamız gümüşhane, dillere destan hane. Yolları taşlı olsa da gönüller şen bu hane. Harman yeri şen olur, davul zurna ten olur. Dost meclisi dolup taşar, türkülerle gün olur. Sevdamız gümüşhane, dillere destan hane. Yolları taşlı olsa da gönüller şen bu hane.
Karaca mağarasında tarihten ses yankılanır. Zigananın yeli eser, her nefeste can alınır. Sevdamız Gümüşhane, dillere destanhane. Yolları taşlı olsa da gönüller şen bu hane.
Gümüşhane yaylaları arasında öne çıkanlardan biri olan Kadırga Yaylası, Kürtün ilçesinde yer alıyor. Şehrin merkezinde yaklaşık iki saat süren bir yolculukla yaylaya ulaşılabiliyor. Kadırga Yaylası şenlikleri her sene Temmuz ayının üçüncü cuma günü başlıyor. Bu şenlikler yaz boyunca her cuma devam ediyor. beş yüz altmış bir yıl önce Trabzon'u fethe giderken arkadaşı Kadir Ağa'yı ziyaret etmek için buraya uğrayan ve bu caminin yapılmasını emrederek ordusuyla birlikte namaz kılan Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yaptırılan ve dünyada az sayıda örneği bulunan üzeri açık camide her yıl yaz aylarında cemaatle cuma namazı eda ediliyor.
Gümüş dağlar ardında bir sevda var kalbimde. Altın değil gümüş parlar şehir benim gönlümde. Sevdamız Gümüşhane, dillere destanhane. Yolları taşlı olsa da gönüller şen bu hane. Harman yeri şen olur, davul zurna ten olur. Dost meclisi dolup taşar, türkülerle gün olur. Sevdamız Gümüşhane, dillere destanhane. Yolları taşlı olsa da gönüller şen bu hane.